Merhabalar, Doktor Permakültür'le Doğayla Uyumlu Yaşam'a hoş geldiniz. Programımızda sizlerle doğayla uyumlu yaşama nasıl geçebiliriz, doğayla uyumlu yaşam nedir, onu etraflıca konuşuyoruz. Yoğun bir gündemimiz var. Bu programın vasıtasıyla sizlere aslında permakültüre giriş kursumu sunmuş oluyorum. Programımı takip etmiş olanlar benimle temasa geçerler. Göndereceğim soruları başarıyla yanıtlarlarsa permakültüre giriş kursum için ufak bir sertifika bedeliyle katılım sertifikası alabilecekler. Ben Doktor Murat Onuk. Bana murat.onuk@doktorpermakültür.org e-posta adresimden, Instagram'da Doktor Permakültür hesabımdan veya 530 401 1030 numaralı telefonumdan ulaşabilirsiniz. Dünyada insan soyunun devamının tehlikede olduğunu, bu yüzden de bir an evvel harekete geçmemiz gerektiğini konuşmuştuk. Çok temel problemlerimiz var dünyada insan soyunun devamıyla alakalı. Özellikle sanayi devrimiyle başlayan son 200 yıllık süreçte doğaya yaptığımız müdahaleyle yanlış bir yaklaşım içerisinde doğaya karşı oluşumuzdan kaynaklanan teknolojimizi doğaya yararlı bir şekilde değil, ihtiyaçlarımızı giderirken doğaya zarar veren bir yaklaşımla, cahil bir bencillikle kullandığımız için çok ciddi problemlerle karşı karşıyayız ve bunun etkilerini bütün kürede, bütün gezegenimizde görüyoruz aslında. En temel problemlerimiz aslında kirlilik toprakta, havada ve suda. Doğal çevrimleri yaratan, etkileyen temiz su, temiz hava ve sağlıklı gıdaya erişimde çok önemli olan toprak üreten doğal ekosistemler olan ormanları hızla kaybediyoruz. Ormansızlaşma ikinci büyük problemimiz. Ve son olarak gıdamızı temin ettiğimiz toprak en önemli ve en büyük problemimiz olarak duruyor. Toprağı hızla erozyonla kaybediyoruz ve toprağın üretkenliğini, nebati toprağı, mikrobiyal hayatı maalesef kaybediyoruz. Bunlar için ne yapabiliriz? Bir çözüm alternatifi olarak, bütüncül bir çözüm alternatifi olarak uygulanabilir, uygulanabildiğini pek çok ölçekte kanıtlayan bir çözüm alternatifi olarak permakültürü konuşuyoruz sizlerle bu programda. Etik temelde sürdürülebilir insan yerleşimleri tasarımı bilimi olan permakültür. Sağlıklı bir sistem tasarlayabilmek için öncelikle temel bir konuda, yani etikte, ahlakta anlaşmamız gerekiyor. Bu yüzden permakültür etiğini konuşmuştuk beraber. Yaşayan her canlıya sadece var olduğu için, aslında sadece canlıya değil, çünkü canlı ve cansızın ne olduğunu da ayrıştıramıyoruz pek aslında. Canlı ve cansız her şeye sadece var olduğu için saygı ve özen göstermekti yaşam etiğimiz. Bunu daha somuta indirgemek, alacağımız kararlarda, yapacağımız faaliyetlerde bizi yönlendirmesi için 3 etik başlıktan bahsetmiştik. Yaptığımız bütün faaliyetlerde dünyayı gözetmek, yaptığımız bütün faaliyetlerde insanı gözetmek ve bunları yaparken de artan ne varsa ilk ikisine vakfetmek. Artanın da para olabileceğini, ürün olabileceğini, emek olabileceğini, zaman olabileceğini, paylaşıldıkça çoğalan bilgi ya da sevgi olabileceğinden bahsetmiştik.
Daha sonra temel bazı kavramları, sürdürülebilirlik kavramını, tasarımı, bilimi baştan tanımlamıştık. Bilimin doğada var olan örüntülerin her ölçekte keşfi olduğunu ifade etmiştik ve örüntü kavrayışından konuşmuştuk. Doğada temel olan bazı formlar bulunduğunu, belli sayıda bu formların farklı ölçeklerde kendini tekrarladığını, üst üste bindiğini, iç içe geçtiğini, bunları doğru algılayabilirsek, kavrayabilirsek ve tasarımlarımızda kullanabilirsek, doğanın milyarlarca yılda optimize ettiği bu formların, akışların, ağ yapılarının bizim sürdürülebilir tasarımlar yaratmamızda bize yardımcı olacağını ifade etmiştik. Ve tasarım yöntemlerinden bahsetmiştik. İşte gözlemden başlayan öğe analizi, daha sonra enerji, enerjinin etkin kullanımı, eğim, eğimden faydalanma, enerji sistemleri olarak bitki ve hayvan sistemlerinin önemi, sürdürülebilir insan yerleşimleri tasarımında ve çok özel varlıklar olan ağaçların üzerinde yaşadığımız ekotonda incecik kabukta yeryüzünü kaplayan, toprak ve hava arasında geçişkenliği sağlayan, enerji alışverişini sağlayan, güneşten gelen enerjiyle fotosentezle kaynak yaratıp bunu toprağa verdiği, karbon tuttuğu, karbonla ilgili problemimizin aslında en önemli çözümünün sağlıklı ve doğru yapılan tarım ve bitki sistemleri olduğundan bahsetmiştik. Ve keza gıdamızın garantisi için de tek yıllık bitkilerden çok yıllık bitkilere geçen bir üretim sistemine geçmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Su kültürü ayrıca incelediğimiz bir konuydu. Yer çekiminin 8'de 1'e düşmesinden dolayı su içerisinde çok kültürlü, üretken, toprağa göre 30 kat daha üretken sistemler kurabileceğimizi, bunu daha entegre sistemlerle, aquaponics, ırım düzen ya da su düzeni sistemleriyle 80 kata kadar arttırabileceğimizi konuşmuştuk. Farklı iklim kuşaklarının ana iklim kuşakları olarak incelediğimiz ılıman iklim, tropik iklim ve kurak iklimlerin nasıl bizleri etkilediğini ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini, bu farklı iklim kuşaklarındaki toprak özelliklerini ayrı ayrı konuşmuştuk. Bunları da nasıl göze almamız gerektiğini, ana iklim kuşaklarından başka bölgesel iklim şartları ve mikroklima imkanlarının bize yaratacağı fırsatlardan bahsetmiştik. En önemli sorunumuz olan toprak konusunda gıdamızı üretirken toprağı da hem içerik açısından hem de miktar açısından arttırabileceğimizi konuştuk. Toprağın sürülmemesi gerektiğini, çapalanmaması gerektiğini, çok kültürlü farklı bitkilerin kardeşliğinden faydalanarak dikilmesi gerektiğini ve bunu yaparken de toprağa işte kompost yöntemleriyle solucan kompostu, bokashi kompostu, sıcak kompost yöntemi ya da soğuk kompostla ve malçlamayla aslında gıdamızı üretirken çoğaltabileceğimizden konuşmuştuk. Geniş ölçekli arazi tasarımında kırsala dönüp yerleşmek isteyenlerin araziyi doğru seçmeleri, ve bu araziye yerleştiklerinde yapmaları gereken gözlem ve daha sonra nereden başlayıp nasıl ilerleyeceklerine dair kapsamlı bir yol haritasında kursumuz kapsamında bu programda aslında konuşmuştuk ve örnek uygulamaları balkondan başlayarak sizlerle paylaşmıştım. Bir ülke ölçeğinde Loş Plato Çin'deki çok büyük uygulamaya kadar. Bu da aslında var olan örnekler çok farklı boyutlarda bize permakültürün her coğrafyada, en zorlu koşullarda bile, en kurak iklimde, en yıpranmış topraklarda bile çok hızla çözümü sunabileceğini ve üretken sistemleri, sürdürülebilir sistemleri tasarlayabileceğimizin kanıtını sunduğunu, bunun da bize geleceğe dair bir umut ve güven verebileceğini konuşmuştuk. Şehirde neler yapabileceğiz? Kentteki stratejiler, topluluk oluşturma. Sonuçta bütün bu faaliyetler insanla alakalı. İnsanların nasıl uyumlu ve ahenkli bir topluluk oluşturabileceğini, bunun temellerine nelere dayanabileceğini, nasıl olması gerektiğinden bahsetmiştik. Ve nereden başlayacağımızı belirlemeden önce bunun belli bazı prensiplere dayanması gerektiğini konuşmuş ve bu prensipleri etikten başlayarak, tekrarlayarak özet bir liste olarak sizlere sunmuştum. Kapsamlı listeyi ise 72 saatlik permakültür tasarımcısı sertifika kursunda sunuyorum. Bu programımızda nereden başlayacağız? Temel konumuz olacak. Daha sonra da programımızın sonunda permakültürle ilgili kaynaklar, bilgimizi daha da geliştirmek için ve bu konuyu bir meslek olarak edinmek isteyenler için kurslarımdan bahsedeceğim. Bugünkü programımızın konusu nereden başlayacağız? Yani bu kadar bilgiyi edindik. Bilginin elbette önemli bir şeyi harekete geçirmesi, aksiyona geçirmesi, o bilginin hayata geçirilmesi ancak anlam ifade ediyor. Kritik bir kaynak olan bilginin. Şimdi beraberce nereden başlayacağımıza tekrar bakalım. İnsan faaliyetiyle ilgili olan 3 E'den, yani E harfiyle başlayan 3 konudan, enerji, ekonomi ve ekolojiden bahsetmiştik. Ekonomi ve ekolojinin ortak kelimeleri, oikos kelimesinin Yunanca kökenli, yani evden geldiğini, ev düzeni ve disiplini demek olduğunu ekonominin, ekolojinin ise ev bilimi demek olduğunu, dolayısıyla evimizden başlayarak, kendi etki alanımızdan başlayarak bir şeyler yapmamız gerektiğini bir önceki programımızda anlattığımız prensiplere uygun bir şekilde kararlar alarak konuşmuştuk. Neler yapabiliriz? Sizlere bu programda bir liste sunacağım. Bu liste elbette sizler tarafından daha da genişletilebilir. Mümkünse bu listeyi genişletip sizler de etrafınızda paylaşabilirsiniz. Şimdi neler yapabileceğimize bazı başlıklara beraberce bakalım. Balkon ya da bahçemizde gıda üretebiliriz. Yani sadece bir tüketici olmaktan ilerleyip türetici olmaya doğru giderek, üretici bakış açısını geliştirerek kendi imkanlarımızla aslında bir maydanoz, bir roka bile üretsek farklı bir bakış açısını geliştirmemize bize imkan sunacaktır. Bu da prensiplerimizden, uygulama prensiplerimizden bir tanesi. Balkon ya da bahçemizde gıda üretmek. Peynirimizi, yoğurdumuzu kendimiz üretebiliriz. Sonuçta yoğurt zaten bir atalarımızdan gelen, Orta Asya'dan getirdiğimiz bir besin ve kolaylıkla evde üretebildiğimiz bir gıda. Peynir biraz daha belki komplike ama bu konuda detay kurslar alabilirsiniz. Kendi peynirimiz ve yoğurdumuzu sağlıklı bir şekilde evimizde üretmemiz elbette çok önemli.
Daha sonra yerel ve mevsimlik gıdaları tüketmek. Şu anda marketlerde her mevsim her gıdayı bulmak mümkün. Bu aslında biraz şımarıklığa da giriyor. Aslında bu gıdaların bize ne kadar şifa sağladığı ve besleyici olduğu da tartışılır. Kendi yaşadığımız, kendi genetiğimize uyumlu olan yerden beslenmek ve mevsimsel gıdalarla beslenmek en fazla besin değerini alabileceğimiz, en fazla şifa görebileceğimiz beslenme şekli. Doğanın da aslında belli besinleri belli mevsimlerde ortaya çıkarmasının temel bir takım sebebi var. İhtiyaç duyduğumuz mineralleri ve besini aslında onlar sayesinde alabiliyoruz. Portakalın, mandalinanın mesela kış döneminde ortaya çıkmasının temel sebebi o dönemde bizim grip açısından bir desteğe, C vitaminine ihtiyacı olmamızdan ya da muzun mesela kışın kapalı dönemde daha az hareketsiz olduğumuzda kramplara karşı bize koruyucu bir ilave imkan sağlamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla yerelden beslenmek ve mevsimsel gıdalarla beslenmek önemli. Gıdamızı temin ettiğimiz üreticileri seçebiliriz. Üreticilerle bir temas içerisine girmek, onları tanımak, onlarla bu ilişki doğrultusunda güvene dayalı bir alışveriş yapmak, bu temelle gıdamızı temin etmek çok önemli. Burada üreticiden elbette başka beklentilerimiz olacak bu kursta aldığımız bilgiler doğrultusunda. Yani sadece organik tarım yapıyor olması elbette yeterli değil. İyi tarım uygulamalarının uygulaması önemli. Gıdayı üretirken toprak da üretiyor mu? Soracağımız önemli sorulardan bir tanesi. Suyu ne şekilde kullanıyor? Suyu topluyor mu? Tekrar tekrar kullanıyor mu? Derin suya, akifere müdahale edip derin kuyulardan su çekiyor mu? Ya da ucuz emek iş gücü kullanıyor mu? Bunlar mesela ilave olarak sorabileceğimiz üreticilerden sorular. Bu anlamda üreticiyi tanımak şahsen ve bir ilişki oluşturmak çok önemli. Belediyelerimizden kent bahçeleri talep edebiliriz. Kentlerde yapabileceğimiz şeyler olduğundan bahsetmiştik. Kentler çok ciddi potansiyel fırsatlar sunuyorlar aslında. Kentlerdeki toprak tarım arazilerine göre çok daha temiz, daha az yıpranmış. Genel peyzajda hakim olan baklagil ağaçlar, akasya gibi, gülübilişim gibi toprağın aslında çok daha azot açısından zengin olmasını sağlıyor. Ve belediyeler aslında biz bunu talep ettiğimizde oy veren vatandaşlar olarak hem Uluslararası Kalkınma Fonu'nun hem Avrupa Birliği'nin sağladığı destekleri de kullanarak bize ciddi alanlar açabiliyorlar. Kent bostanları, kent bahçeleri, kent çiftlikleri ve bunlar da aslında bir topluluk oluşturmak anlamında çok bize fayda sağlayabiliyor. Sağlıklı, uyumlu, ahenkli insan ilişkileri kurmakta. Organik atıklarımızdan farklı yollarla bahçe toprağı üretebiliriz. Solucan kompostundan, bokashi kompostundan bahsetmiştik genel olarak. Bunların tabii daha detaylı kurslarını almanız mümkün. Bütün evin organik atığını faydalı bir kaynak olarak toprağa dönüştürebiliriz. Bahçe ve saksılarımızda toprağı malçlama ile örterek toprağın çoğalmasını, saksılardaki nebati, mikrobiyal hayatın sağlıklı kalmasını, rutubetli kalmasını, güneş ışığına maruz kalmamasını, dolayısıyla bitkileri besleyecek şekilde toprağı işleyerek çok daha sağlıklı bitkilere sahip olabileceğimizi artık biliyoruz. Bu anlamda toprağı hiçbir yerde üstünü açık bırakmamamız gerekiyor.
Bitki kardeşliklerinden faydalanabiliriz. Kenar etkisinde bahsetmiştik. Farklı öğeler yan yana geldiğinde birbirlerini destekleyebiliyorlar. Mesela mısır, fasulye, kabak gibi üç kız kardeş ya da Kızılderililerin mısır loncası diye adlandırdığı sistemde üç bitkinin yan yana gelişi üçünün de daha verimli ve sağlıklı yetişmesine imkan sağlıyor. Dolayısıyla bu tabloları takip ederek bitki kardeşliği tablolarını yan yana gelebilecek olan bitkileri beraber dikmek, beraber iyi anlaşamayanları da ayırmak faydalı olabilir bizler açısından. Tek yıllık yerine çok yıllık bitkilere geçmek önemli. Sürdürülebilir insan yerleşimleri tasarımında tek yıllık bitkiler maalesef çok fazla emek, enerjiye sebep oluyor, enerji kaybına. Çok yıllık bitkiler ise zaman içerisinde bolluk ve bereketle işte yemiş ağaçları, meyve ağaçları, işlevsel ormanlar, kereste sağlayan, direk sağlayan ormanlar üzerinden ihtiyaçlarımızı çok daha rahat ve sürdürülebilir bir şekilde sağlamamız mümkün. O yüzden çok yıllık bitkilere doğru bir geçişi planlamamız gerekiyor. Zamanda ve mekanda istifleme gibi bir yöntem konuşmuştuk tasarım yöntemleri arasında. Mekanı üç boyutlu olarak çok daha verimli kullanmak, zaman içerisinde birbirini izleyerek gelişen gelişim sürecini aynı anda dikerek, yani ormanın gelişim sürecinde otların, çalıların, ufak ağaçların, büyük ağaçların ve ormanın çatısını kapayan, klimaksı oluşturan, climax'ı oluşturan ağaçların aynı anda dikilmesiyle süreci çok daha hızlandırarak hızlıca üretken sistemler ve sürdürülebilir sistemler tasarlayabiliyoruz. Tohumlarımızı saklayıp toprakla buluşturabiliriz. Çok ciddi miktarda tohum çöpe atılıyor. Halbuki hepsi bir can ve hayat taşıyor. Bir zaman kapsülü olarak. Olabildiğince mesela tohumları bir tohum topuna dönüştürerek biraz kirli toprakla sarıp zamanı geldiğinde tohumun filizlenebilmesi için gerekli olan, yiyerek ondan aldığımız o ilk hazır besini tohum topu vasıtası geri vererek bir zaman kapsülü yaratıp bu tohumları özellikle baharda çekirdekli meyveler biliyorsunuz çoğalıyor. Seyahatimiz sırasınca boş arazilere saçarak, tohumlayarak tekrar canlanmayı destekleyebiliriz. Daha az et tüketmek yapabileceğimiz faaliyetlerden bir tanesi. Vejeteryanlık ve veganlık biliyorsunuz giderek yaygınlaşıyor. Günümüzdeki hayvancılık sistemi, hayvan üretimi maalesef toprağa çok büyük zarar veriyor ve metan gazı üretimi ki karbondioksitten iklim değişikliği anlamında 25 kat daha problemli metan gazı buna sebebiyet veriyor. Et tüketimi azaltıldıkça bu anlamda aslında doğaya fayda da sağlayabiliyoruz kendi bedenimize olduğu kadar. Kırmızı etten alabileceğimiz pek çok şeyi aslında kırmızı meyveler, kırmızı tohumlar üzerinden sağlayabiliyoruz. Listemize devam edersek suyumuzu biriktirebilir ve su hasadı yapabiliriz. Bir bahçemiz varsa çatı suyunu toplamak, Ve tekrar tekrar kullanmak, gri suyu ve kara suyu değerlendirmek önemli. Birkaç hafta öncesine kadar ciddi bir su kuraklığıyla karşı karşıyaydı Türkiye. Daha sonra gelen yağışlarla biraz rahatladık gibi ama bu süreçte büyükşehir belediyelerimizin çoğu yağmur suyu hasadı konusunda önemli kararlar aldılar ve uygulamaya geçiriyorlar. Bu aslında özellikle mesela İstanbul'da binlerce yıldır yapılan bir sistemdi. Sarnıçlarda suyun depolanması, bu sistemlerin aktif bir şekilde kullanılması ve giderek kuraklaşmakta olan iklimimizde su toplama sistemlerinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Avustralya'da mesela herkesin çatı suyunu toplaması, biriktirmesi ve değerlendirmesi bir kanuni zaruret. Kamu binalarında, okullarda, büyük AVM'lerde belli metrekarenin üzerindeki bu uygulamalar artık zaten yasal olarak zorunlu hale gelmeye başladı. Deterjan, şampuan ve sabunu kendimiz elbette üretebiliriz evimizde ve bunları tabii organik olarak seçip tüketmek çok önemli ki atık suları tekrar değerlendirebilelim ve doğaya zarar vermesin. Eskiden bu alternatif çözümler, organik deterjanlar ve şampuanlar temininde belki biraz zorluk ve pahalıydı. Ama şimdi çok rahat bir şekilde bulunabiliyor ve maliyetleri çok düştü. Daha da güzel elbette bunu kendi imkanlarımızla evimizde yapmak, organik olarak üretmek ve tüketmek. Plastik ambalaj ve poşet kullanmamak, tek kullanımlık ambalajları ve poşetleri kullanmamak zaten atık üretmeme prensibimizin bir parçası. Bunları açıkçası kullanmamızın herhangi bir açıklaması, mazereti olamaz. Çocukluğumda işte pazar fileleri vardı. Şimdi giderek kumaş tekrar kullanabilecek, çözünebilen, organik olarak da daha sonra toprağa dönüşebilecek ambalajları kullanabiliriz. Ve plastik ambalaj kullanımımızı, plastik poşet kullanımımızı sıfırlayabiliriz. Atığımızı en aza indirip geri dönüşüme önem vermek, atıksız yaşamanın mümkün olduğunu konuşmuştuk. Bütün mutfak atıkları, organik atıkların tamamını çok değerli bir kaynak olarak toprağa dönüştürebiliriz. Ve diğer bütün ihtiyaçlarımızı da geri dönüşüme imkan veren, tekrar kullanabileceğimiz ya da yeni bir fonksiyon kazandırabileceğimiz ya da başkalarına aktarabileceğimiz şekilde değerlendirebiliriz. Termostatın derecesini kışın bir derece düşürmek, yazın bir derece yükseltmek aslında konforumuzda çok da bir şey fark etmez. Kış aylarında eskiden çocukken ben kazakla dolaşırdı evde. Şimdi tişörtle dolaşmak yerine gene kazaklarımızı giyip evi biraz daha serin tutmak, kışın biraz daha az ısıtmak, yazın biraz daha az serinletmek sağlığımız açısından da çok önemli. Özellikle bebekler ve küçük çocuklar açısından oda sıcaklığı olan 24 derece yerine 27 dereceler civarında olmak ki Baltık Cumhuriyetlerinin 18 dereceler mesela genelde kabul edilir. Bu seviyelerde bir oda sıcaklığında yaşamak aslında bizi çok daha dinç, dirençli ve dayanıklı yapacaktır. Çocuklarımızın da çok daha sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Sıcak ve rutubet maalesef pek çok hastalığın temel sebebi oluyor. Dolayısıyla evi iyi havalandırmak ve biraz serin tutmak enerji anlamında da enerji maliyetlerimizi çok daha aşağı çekebilir. Bu anlamda kullanmadığımız odaların kaloriferlerini de kapatmak, Merkezi kalorifer ve enerji sistemleri çok daha verimli. Maalesef fakirlik çok pahalı. Her evde bir kombi ve verimsiz bir enerji tüketimi sistemimiz var aslında. Bunu da tabii fosil yakıtlara dayanarak yapıyoruz. Halbuki daha verimli mesela odun sobaları, roket sobalar, onun sıcak havasından faydalanmak gibi sistemlere geçebiliriz. Isı pompaları kullanmak, yeraltının serinliğinden ya da sıcaklığından, kışın 14-15 derecelik sabit sıcaklıklardan ısınma, yazında serinlemek için yararlanabiliriz. Tüketimimizi sınırlandırmak üçüncü etiğimiz de tüketimi sınırlandırmak ve artanı vakfetmek. Pek çok şeyi aslında gereksiz alıyoruz. Evlerimiz gereksiz kullanmadığımız pek çok şeyle dolu. Sadece kullandığımız kadarını alıp hiç kullanmadığımız şeyleri ayırıp tekrar geri dönüşüme tabi tutmak veya paylaşmak bizim açımızdan çok da büyük bir alan açmak ve rahatlamak, yeniye alan açmak, bolluğa berekete alan açmak için çok büyük bir fırsat sunabilir. Eğitimler almak ki bu kursumu alarak, bu programı takip ederek bu konuda siz bir adım atmış durumdasınız. Eğitimler alarak özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz çok yaygınlaştı online ve çevrim içi eğitimler. Kendimizi geliştirebiliriz ve tabii aldığımız eğitimlerle edindiğimiz bilgileri paylaşmak ve hayata geçirmemiz gerekiyor. Çocuklarımızı eğitmek ise yapacağımız en güzel şeylerden biri. Onların geleceğinin, yaşamının sorumluluğunu almak elbette onları doğru bilgilerle donatmaktan geçiyor. Çocuklar bu doğayla uyumlu yaşamla ilgili anlattığım bilgileri çok kolaylıkla hemen alıp hayatlarına geçirip ve bu konuda ısrarcı olabiliyorlar. Büyüklerinin de uygulamaya geçmesini talep ediyorlar. Elbette bizim onlara örnek olmamız gerekiyor ve gelecek nesillere doğayla uyumlu bir yaşamın nasıl olduğuna dair örnek olmamız gerekiyor. Öğrendiklerimizi paylaşmak, bilginin diyeti paylaşmaktır. Bunu yapmamız ve etrafımıza bu bilgiyi yaymamız gerekiyor. Benim işte sizlerle bu programı yaparak yapmaya çalıştığım gibi. Tabii ki hepinize bana bu bilgi paylaşım fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum programı izleyenlere. Topluluklara katılmak, uyumlu, ahenkli bir toplulukta yaşamak en temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Sosyal varlıklarız. Topluluklarda var olarak doğayla uyumlu yaşamı hayata geçirmek, insanlarla birlikte bunu yapmak çok önemli. Tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Ve fazlayı paylaşmak yapabileceğimiz üçüncü etik kapsamında ister emek olsun, ister zaman olsun, ister bilgi olsun paylaşmakla sorumluyuz aslında. Bu bahsettiklerimden ben mesela neler yapmıştım? İstanbul'daki Ataşehir'deki evimin balkonundan bazı şeyler paylaşacağım sizle. Balkonda işte aldığım yüksek saksılarda ürettim. Burada ekranda görüyorsunuz çilekler var, ısırgan otu var, yasemin var, goji beri var. Mevsimi geldiğinde buraya bambulardan işte ufak şeyler yaparak salatalık, kabak yetiştirme imkanı da buldum. Balkonun diğer tarafında üçgenden bir saksı yaptırdım. Balkonun formuna uygun. Burada solucan gübresinden kullanılan zenginleştirilmiş bir toprakta bitki fideleri, çiçekler yiyicil böcek yönetimi için şaşırtıcı faaliyet gösteriyor. Patlıcan, biber, domates bu saksıda evin ihtiyacı kadar yetiştirildi ve farklı otlar. Önde solucan çiftliğinin kovasını ve solucan suyunu alarak bir gübre olarak yaprakları fısfısladığım pompayı görüyorsunuz. Fidelerin geldiği gün bir permakültür tasarımcısı, üretici arkadaşımın gönderdiği fideleri bu saksılara diktim ve buradan da işte kendi biberimizi, kendi domatesimizi, kendi patatesimizi, patlıcanımızı yetiştirme imkanımız oldu. Kantaron yağını görüyorsunuz. Gene zeytinyağı içerisinde güneşte hazırlanan domates fideleri ve bir fesleğen gene böcek yönetimi açısından bu saksının içinde yerini almıştı. İşte bu şeyden, bambulardan oluşturduğum çardağı görüyorsunuz. Çilekler keza. Daha sonra tabii bu çileklerin altı malçlandı. Bir cins aslında akvaponik sistem diyebiliriz. Akvaryumum var benim. Balık yetiştiriciliği yapıyorum uzun yıllardır. Akvaryum filtresi tabii balıkların azot olarak dışkılarını süzüyor. Akvaryum suyunu belli periyotlarda tabii değiştiriyorum. Dipten 1/3 suyunu pompayla, vakumla çekip sifonlama yöntemiyle zengin azot içerikli suyu bitkilerin sulamasında kullanıyorum. Yani pompayla entegre bir sistem yerine benim taşıma kol gücümle çalışan bir akvaponik sistem ve akvaryum filtresinin içine koyduğumuz süzücü substrat malzemesini atmak yerine bir malç malzemesi olarak toprağın üstünü kapatarak sulandıkça da substratın içinde birikmiş olan balık atıkları, dışkıları azot kaynağı olarak bitkileri besleyen sağlıklı bir üretim sistemini entegre bir şekilde kurma imkanımız ev ölçeğinde bile mümkün. Bunu daha entegre bir şekilde de aslında evde kurabilirsiniz. Mutfağımızda organik atıkları biriktirmek için günlük bir kompost atıklar için kovamız vardı. Bunları biriktirip hani beyaz peçeteleri bile parçalayıp tuvalet kağıtlarının ruloları veya kağıt havluların ruloları maalesef çözünmüyor. Ama ağartılmış bile olsa tiftikleyerek işte peçeteleri ve kağıt havluları kullanma imkanı vardı. Solucan kompostu için mesela solucanlar çay atıklarını ve kahve telvelerini çok seviyorlar. Ama biraz hassas varlıklar, nem seviyorlar, rutubet seviyorlar. İnsan sıcaklıklarında yaşamasına rağmen solucanlar asidik şeyleri, yani narenciye, limon, portakal, işte soğan, sarımsak atıkları sevmiyorlar. Pişmiş yemekleri ya da kemikli, kılçıklı tüketemiyorlar. Organik olarak işte sebze kabukları, diğer atıklarla karbon içeren karton mesela, oluklu mukavvalar, onların parçalanmışları, onlarla besleniyorlar. Burada bir solucan çiftliğini görüyorsunuz. Tepsiler şeklinde. Altta bir haznesi var. Burada solucan suyu birikiyor.
Bu solucan suyunu alıp 1'e 20 sulandırarak püskürtmek vasıtasıyla yapraklara veya sulama suyu şeklinde kullanarak çok verimli bir gübreyi toprağımıza verebiliyoruz. Aslında bu gübre solucanların midesinden geçen atıklarla bakteri açısından çok zenginleşmiş, birçok farklı bakteri içeren bir sıvı oluyor. Onu bitkilere vermek, solucan toprağını bir müddet sonra solucanlardan ayırıp değerlendirmek çok önemli. Bir aşı gibi. Burada tepsilerde işte organik atıklar birikiyor. Solucanlar yukarıya doğru çıkıyorlar. Bunlar toprakta yaşamayan özel kırmızı kompost solucanları. Bu atığı yavaş yavaş tüketip gübreye dönüştürüyorlar. Bu kova tepsi dolduğu zaman ikinci tepsi üste koyuyorsunuz. Tepsinin altında gözenekler var. Solucanlar yukarıya taze gıdaya doğru çıkarken altta hazır solucan gübresi toprakta karıştırılıp kullanılabiliyor. Burada da işte solucan suyunun birikme haznesini görüyorsunuz. Düzenli olarak bu solucan suyunu alıp sulamada evde kullanmak mümkün. Özellikle baharda biriken çekirdekli meyvelerin tohumları ayrı ayrı tohumlar olarak işte erikti, vişne, kirazdı, yeni dünyaydı biriktirilip kiraz saplarını mesela çay için değerlendirmek için ayırıp limon. Burada mesela avokado çekirdeklerini görüyorsunuz çimlendirmek için ve mango çekirdeği. Bizim evde sürekli olarak tohumlar biriktirilir. Daha sonra tohum topu yapılmak üzere verdiğim pratik eğitimlerde mesela götürdüm, değerlendirdik ve araziye, toprağa kavuşturduk. Bahsettiğim bir önceki programdaki permakültür etik ve ilkelerini, yani evde yapacağımız faaliyetleri yönlendirecek olan temel prensipleri www.drpermaculture.org web sitemde yazılım içerisinde bulabilirsiniz. Bu benim web sitem. Burada özgeçmişim ve hakkımda bilgilere ulaşabilirsiniz. Permakültür hakkındaki yazılarımı, makalelerimi okuyabilirsiniz ve eğitimlerim hakkında bilgi alabilirsiniz. Permakültür etik ve ilkeleri listesini ben diliyle ifade edilmiş şekilde web sitemde yazılarım altında bulabilirsiniz. Ben Doktor Permakültür, sizlerle doğayla uyumlu yaşam programında doğayla uyumlu yaşama nasıl geçebiliriz bunu konuşuyoruz programımda. Bana 0530 401 1030 numaralı cep telefonumdan murat.onuk@doktorpermakültür.org e-posta adresimden ulaşabilir. drpermaculture.org web sitemi inceleyebilirsiniz. Bu programımızda sizlerle evimizden başlayarak neler yapabileceğimizin bir listesini paylaştım. Önceki programımızda bunun için gerekli olan prensipleri konuşmuştuk. Evden başlayarak yapabileceğimiz pek çok şey var. Permakültür sadece bir tarım ya da bahçecilik uygulaması değil. Tarım uygulamaları belki çıkış noktasıydı sürdürülebilir tarım tekniklerini geliştirmek. 1970'lerde Bill Mollison'un danışmanlığını yaptığı, David Holmgren'in de doktora öğrencisi olarak yazdığı tezin çıkış noktası olmakla beraber zaman içerisinde insan yerleşimine ilgili her şey, Tarım, gıda üretimi bir alt başlık olarak kaldı. Her şey permakültürün içine, sürdürülebilir insan yerleşimleri tasarımı biliminin içine, sürdürülebilir kalıcı kültürü oluşturma çabalarının içine dahil oldu. Enerji, su, gıda sistemleri, bitki sistemleri, hayvan sistemleri, erişim, yollar, yapılar, ağaçlar, ilişkiler, topluluklar, iklimsel etkiler, farklı iklim kuşakları, geniş ölçekli arazi tasarımı, bunun tabii kullanacağım makineler ve teknolojiler gibi pek çok şeyi aslında bu programın kapsamında sizlerle özet olarak bir permakültüre giriş kursunun içeriği olarak paylaşmış oldum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle, sağlıcakla kalın.